Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı Saray Mutfağı'nın çok sevilen lezzetlerinden biri zerde yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak yarım su bardağı pirincimizi temiz suyla ıslıyoruz ve bir köşede bırakıp yarım saat dinlendiriyoruz. Yarım saat sonunda pirincimizi iyice dört beş kere yıkıyoruz. Ardından pirinçleri tenceremize aldıktan sonra üzerine altı su bardağı su, bir buçuk su bardağı şeker koyup şöyle hafif hafif orta ateşte karıştırıyoruz. Pirinçlerimiz şöyle hafif, çok az yumuşayıncaya kadar bir on beş dakika pirinçlerimizi haşlıyoruz. Ardından diğer malzemelerimizi eklemeye başlayabiliriz. Dolmalık fıstık, kuş üzümü ve zerdeçalımızı ekliyoruz ve şöyle bir tur karıştırıyoruz. Ardından bu tarifin olmazsa olmazı üç yemek kaşığı kadar gül suyu ekliyoruz. Şimdi malzemelerimiz bir köşede kaynarken biz şimdi nişastalı suyunu yapacağız. iki yemek kaşığı nişastayı yarım çay bardağı suda iyice güzelce karıştırarak açıyoruz. Daha sonra kaynayan tatlımızın içerisine ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Yaklaşık yirmi dakika kadar orta ateşte pişecek bu tatlı. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikanın sonunda böyle güzel boza kıvamında bir tatlı oluyor. Kaselere koyarken hala sulu olmaya devam edecek ama beklediğinde, dinlendiğinde hem nişasta hem pirinçten dolayı buzdolabında da güzelce katılaşacaktır. Üzerinde dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.